Hepinize merhaba arkadaşlar. Kulüp tanıtımı videomuza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar yani bu videoyu niye yapıyorum yani belki gelirsiniz diye bu şeyimiz var. Yani isterseniz gelebilirsiniz. Şimdi her cumartesi ve pazar, çarşamba günü turnuva var. Bazen başka günler de yapabiliyoruz ek olarak. Aktif olana kadar üye hediyesi veriyoruz arkadaşlar. Yani kulüp liginde de iyiyiz aslında. Birinci oluyoruz genellikle. Gelebilirsiniz isterseniz. Bir yandan da dün bir şey unutmuşum. Lola'yla maç atmayı, onu da yapacağız. Şimdi. Kulübe isterseniz gelebilirsiniz. üç tane üç kişilik boş yer var. İsterseniz gelebilirsiniz. Şimdi Lola'yla bir maç girelim. Onu dün unuttum. Aklıma gelmemiş. Bir maç girelim. Hadi bakalım. Lola'yla da hiç oynamadım. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum yani. Biliyorum da nasıl bir şey olduğunu. Tam nasıl oynadığını bilmiyorum. Biliyorum aslında. Öyle. Ortada alalım şu kutuları. Zaten bunlar <laughs> bot gibi bir şey. Bot gibi bir şey. Mesela yük bırakmışlar. Ana, ne ara bu kadar kişi öldü. Arkadaşlar yani bildiğin bot gibiler. Şunları alayım da hemen. Klon, aa yavaşlatma özelliği mi var? <laughs> Daha yeni biliyorum. Sık şunu. Hem bot dedik hem de öldük. Arkadaşlar ya. Şimdi yapacak bir şey başka bir şey yok. Videoyu bitirelim isterseniz. En kısa videolarımızdan birisi yok değil. Gerçi değil. Evet. Bir maçta şey yapabiliriz. Neyse arkadaşlar. Görev var mı? Görev de yapabiliriz. Kısa görev. Hemen şu mister P'nin görevini halledelim. Çift hesaplaşmada iyi. Hemen bu görevi halledelim. Kutumuzu da açalım. Kutumuzu açmazsa ayıp. Hadi bakalım. Birinci olduk. Olmuştur ya. Yok olmamıştır gerçi. Yok olmamış. Güzel bir şey gelsin de çok hasar verelim. Hadi bakalım. Nasıl bir şey gelecek? Yine aynı. He şey günün adaylar değil gerçi, doğru. Doğru. Günün adaylar olsa. Aha öldük ki.
Öldük. Bunda yapamadık galiba. Yok, hiç hasar verememişiz bunda zaten. Çünkü Frank maalesef. Bakalım. Hop. <laughs> Arkadaşlar niye olmuyorsa. Yani bir iki tane görev yaparız belki. Ana sıcak bölgeye de girebiliriz arkadaşlar. Çünkü çok az kalmış. Sıcak bölgeye de girebiliriz. Bakacağız duruma göre nasıl bir şey olur bilmiyorum. Bakacağım. Ama burada hasar veremiyorum. Niye anlamadım. Çünkü Gale yüzünden. Bu arada da demin yanlışlıkla Frank dedim galiba. Galiba da demin Frank dedim. Az kaldı. Bunu halledelim. Artık maça girer misin? Tamam. Öyle dedim git. Gale var mı bu sefer? Bu sefer yok. Bunda birazcık zor oluyor ama başka bir yerde yapalım. Hem bir yandan sıcak bölge görevimizi tamamlayalım mı? Bence olur. Sıkıntı yok. Aynen bir yandan da sıcak bölge görevimizi tamamlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle girdik. Hemen alalım. Bir kilo aldık zaten değil mi? Aynen. Sıcak bölge görevimiz de bitti. <laughs> Birazcık sessiz oldum ama oyuna odaklandım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar yarın en uzun geceye özel Nonolive'da kısa bir yayın yapacağız. En uzun geceye de özel <laughs> değil de diyelim. Yani normalde de yapabilirdim. En uzun geceye özel de diye, demeyelim. Hem ona özel hem de canım çekti arkadaşlar. Bazen yapıyoruz. Ama demiyorum videolarda hiç. Yani isterseniz gelebilirsiniz. Nonolive hesabım ismim YouTube'daki ismimle aynı. Hemen bakabilirsiniz. Profilim de YouTube'dakiyle aynı. Yani bir şey yok değişik.
Yayınımızda ne yaparız? Kulüp ligi bitti. <laughs> Kulüp ligi diyorum. Eğer kupa sezonu bitti. Onun için eksilerimizi halledeceğiz. İsterseniz gelebilirsiniz. Hemen kutumuzu da açalım. Büyük kutu. İki verilmezsin ama ya. O kadar da değil ya. Son maçımıza girelim. Kuşatmaya girelim. Yani olur herhalde son maçımız diyorum da. Bence olur. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar yayınımız yani kaç gibi olur? sekiz yedi gibi olur yani akşama doğru. sekiz yedi gibi. yedide olur herhalde arkadaşlar. yedi iyi bence. yediden yani beş gibi de başlayabilir. beş ile yedi, beş ile sekiz arası ya da beş saat akşam beş ile akşam dokuz arası da olabilir. O zamanlar da açılabilir. Ne zaman açacağımı bilmiyorum tam. Tahminen öyle. Ay ben yani yine oyuna daldım. Hasar vermişizdir ya. Çok o kadar. Kalan kadar. Vermişizdir bence. Bakalım. Maç bitince. Son anda berabere yaptık. Hadi şu kuşatmayalım da bitirek ya. Zaten bitirsem o hasar verir bayağı bir. Biz de bayağı bir veririz hasar. Yani öyle düşünüyorum tabii de. İnşallah öyle olur. Ne diyelim. Bakalım bakalım. Öyle olursa artık. Olur. Aa, adamlar öne gidecek. Geçerler ki. Geçerler dedim. O da aldı bari. Beraber olsun. Ya. Ya nasıl berabere yapmıyorsun? Yapmıyorsun oyunu ya. Neyse sıkıntı yok zaten. Hemen. Yine de öldürmeye çalışalım. yüzde sıfır ölmeye çalışalım. Bunun yüzde sıfır yaptılar ya.
Güzel. Şimdi açalım. Yüzde altınımızı alalım önce. Ve hiçbir şey zaten ne çıkar ki. Arkadaşlar dediğim gibi kulübümüze gelebilirsiniz isterseniz, boş yer var. Ve her cumartesi, her çarşamba turnuva yapıyoruz. Ve arkadaşlar Nona Life yayınımız yarın beş ile dokuz arası bir saatte açardı. Bir iki saat sürer. İsterseniz gelebilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.